iki bir kırmızı takım ödül oyununda önde. Fark bir. Birazdan suda başlayacak. Gizem ve Yağmur bakalım ne yapacak? El ele tutuşuyorlar. Yağmur kazanırsa iki iki olur. Gizem kazanırsa üç bir olur. Şöyle bir serinlik gelsin. Oh. Süper. O zaman hazır. Yağmur atak başladı. Bu atak yalnız dengeleri bozabilir. Rakibinin üstüne basmadan iyi geçti Gizem. Biraz hızlanması lazım. Yağmur şöyle söyleyeyim. beş saniyede üç bayrak falan almış olabilir. Gizem de almaya çalışıyor, sıkıştı. Şimdi söktü bayrağını. Yağmur önde. Gizem. Yukarıdakiler en çok denge bozanlar sevgili seyirciler. Tam bir karambol, birbirlerini çiğnediler. Yağmur mu Gizem mi? Nerede diyor ama kazanan Yağmur.
Kazandı, kazandı, bitti.
Yağmur kazanmıştı. Nerede demeye başladı. Hiç bırakmadığı için bayrakta kalmadı. iki iki oldu skor.
Berna ile sen daha kısa boylu olduğun için söylüyorum. Yağmur'un yaptığı hata. Sadece şöyle kafasının şurasıyla baktı. Bir tık daha böyle gerekirse ayağını şeye kilitle. Şöyle biraz daha götür. Görmedi çünkü şuradayken.
Evet. Ama mesela buraya bakınca, buraya bakınca mesela herkes aynı anda yönü gösterse bayrağın bağırmasına bile gerek yok.
Sonra vazgeçti algı orada.
Yönü gösterse.
Ama önünde zaten. Önünde baktı görmedi.
Hayır, o tarafa doğru hamle yapar yani. O tarafa doğru gider.
Eğlenceli ama evet.
Ha, nasıldı?
Bir tık sadece yukarıdan koşunca öne atıyor seni, biraz panikliyorsun. Gideceğim diye. Ben zannettim bir bayram daha var.
Yok.
iki ikilik eşitlik var ödül oyununda. sekiz olan kazanacak sevgili seyirciler. Mustafa Kemal Kurt ve Yaman karşı karşıya geliyor. Bakalım kim bayraklarını daha hızlı toplayacak?
Yaman, onu al aşağıda solunda.
Yaman hazırda bekliyor ama o ilk adımda kaygan zeminde bakalım denge bozacak mı? İki isim de hazır. Yaman aldı, Mustafa Kemal bayrağını aldı.
Hızla bayrakları topluyorlar. Mustafa Kemal dengesini kaybediyordu, tutundu. Kenardaki arkadaşlarının yönlendirmesi çok önemli. Görmekte güçlük çekecekler. Başları dönecek. Kim kazanacak? Yaman. Yaman kazandı. üç iki öne geçiyor mavi takım.
Yaman. Saçlarım Wolverine gibi oldu.
Baba.
Bu denge benim işim.
Tamam.
Güzel bir denge.
Peki.
Çok zevkli oynuyor.
Tamam.
Niye Mustafa sola doğru gitme? Ters.
Hayır abi böyle gidiyor, o da böyle gitti. Ters yöne gitmesi lazım.
Hızlı mıydı? Hızlıydın lan tabii, manyak mısın? Üst tarafı çok güzel topladın. Aferin.
Birer tane üçgen var.
Mustafa, aynı yönde gittim platformla.
Erkeklerden Atakan.
Terse.
Terse gitseydi çok hızlı alacaktık. Anladın mı demek istediğimi?
Terse dönmedin mi?
Böyle gidiyor, sen de öyle gittin.
O şey senden hep uzaklaşıyor gibi oldu, öyle düşün.
Allah Allah, o sola gitti, ben sağa gitmedim.
Karşı takımla konuşurken duydum. Tek yön. Yani mesela tek sağdan başlatıyor. Hani sağdan aldım sol değil. Sağ hep tek yönden gidiyorlar. Anlatmak istedim, anladınız mı? Bayrağı toplarken de tek yön, giderken de tek yön. Yani oradan sola geçmiyor.
Aynen.
Hep sağdan tarıyorlar.
Ben tersine gittim diye biliyorum ha.
Yok.
Mavi takım üç, kırmızı takım iki ödül oyununda başa baş geçiyor mücadele.
Berna sağına döneceksin, sağına.
Aleyna ve Berna'yı izleyeceğiz. İki isim de yerlerinde. Hazır.
Evet Aleyna.
Mücadele başladı. Berna gidiyordu az kalsın.
Evet Aleyna.
Dengeler bozuluyor.
Evet. İki metre sağda. Berna sağdan dön, daha rahat. Sağdan dön, sağdan.
Su bayrakların yönünü de değiştiriyor sevgili seyirciler bu oyunun.
İki metre sağ.
En zor kısımlarından biri bu. Aleyna çok hırslı başladı. Berna denge benim işim der gibi ama bakalım kim kazanacak? Aleyna'nın bir kaldı. Aleyna kazandı.
Bitti zaten, gel.
Sayı Aleyna'nın.
Boy değil mi?
Boy.
Ne oldu biliyor musun? Aleyna tam tersinde ya. O çekince seninki iyice gerildi. Daha da yukarı gitti.
Aferin kız.
Bravo Ale.
Bravo, bravo Ale.
Hızlıydım değil mi?
Evet. Gayet iyi. Bravo, bravo.
Aferin sana.
Benim tek korkum şunlara boyumuzun yetmemesi.
Yeter, boyun yetiyor.
Ama yetemedi onu.
Sudan, kork, sudan korktuğu için geri çekildi Tabii tabii, boyu yetmez mi?
Ha, öyle mi? Ne oldu?
Boyu da yetmedi ama korkusu var.
Sudan korktuğu için böyle kaldı, uzanamadı, cesaretlenemedi. O yüzden uzanır senin boyun.
Başına gelen senin başına gelmesin, ipi çek.
Ha, onda travmatik bir şey de var onun, ben biliyorum.
Sudan korktuğu için böyle böyle kaldı, açılamadı, böyle şey yapamadı.
Evet. Evet, evet.
Sudan mı korkuyorsun?
Yüksek atlamalı sulardan çekiniyor biraz daha.
Düşmeli sudan
Ödül oyununda üç üçlük eşitlik var. sekiz olan kazanacak sevgili seyirciler. Sular açıldı, Furkan yüzünü sakladı ama iki isim de hazır. Sercan mı Furkan mı? Kim dengesine güveniyor? Kimin başı daha az dönecek? Kim rakibinden daha az olacak? Sercan gidiyor. Havada <laughs> İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Uçtu ve şahitleri var diyecektim. Sercan düştü. Furkan düşmeden tamamlayabilecek mi?
Düştü, sakin topla.
Bir dakikası var.
Gel gel gel.
Eğer verdiğimiz süre içinde
Bir daha sağda. Sonra bitiyor. Sakin.
bayrakları tamamlayamazsa berabere bitecek.
kırk üç saniyem var daha. Evet.
Sayın Furkan'ın.
Bitti bitti.
Mavi takım dört üç öne geçiyor sevgili seyirciler. İşte burada tekrar tekrar izliyoruz. Sercan Yıldırım dengesini kaybetti. Düşmedi. Resmen platformdan ayrılıp uçarak geri döndü. Ama ikinci de düşmekten kurtulamadı.
Onu alsaydım oyun bendeydi sanki.
Evet, evet.
Değil mi?
Çünkü. Öndeydin ya, alamadı o bir zorlandı başta.
Sen de duruyordu. Dönmeyle suyu aynı anda yaptılar. Sen iki darbe yedin.
Baya baya şey.
O ya dengeyi bozan iş
bir şeyinizi bozacak bir o teraziyi bozuyor o iş. Baya şey. Ama eğleneceksiniz yani güzel. Eğlenceli bir oyun.
Eğlenceli duruyor. Bakacağız.